İki gün önceki dördüncülük en iyi derecesiymiş Gaudu'nun bu seneki. Bu istatistik ekrana geldi ama tabii daha çok başındayız e, sezonun. Onunla da bir röportajımız var. O da ekrana gelsin.
David, deuxième tentative, c'est euh, c'est plutôt rare. J'ai pas le souvenir d'avoir déjà connu une course au Tour où on arrive deux fois au même sommet.
İkinci kez deneyeceksin. Yarış e, ta ikinci kez aynı zirve finişi.
Comment vous allez aborder cette deuxième chance
Bu ikinci şansın için neler söylemek istiyorsun?
Euh,
Şansımı deneyeceğim.
euh,
İlk seferinde e, Yates çok güçlü kaldı bizle kıyasla. İkincisinde durumlar değişecek çünkü genel klasman e, değişiyordu ilk seferinde. Diğer e, takımlara konsantre olmak zorunda kalacaklar. Kırmızı mayoyu korumak için. İlk adımı kimin atacağı önemli olacak tırmanışta. Birbirimizi sürekli e, göz hapsinde tutmaya çalışacağız.
De, de la dernière fois, et après,
Üstelik geçen sefer rüzgar tam karşıdan geliyordu. Bu sefer tam arkadan gelecek. Bu da e, atakları ve senaryoyu etkileyecektir.
Justement, avec euh, Yates qui est de forme sur, euh, sur cette course, est-ce que l'avantage de l'avoir en maillot de leader peut permettre de laisser plus d'opportunités à Victor Defebre?
Yates şu anda en iyi durumda. Onunla e, rekabet ediyor olmak senin için bir avantaj mı bu kadar iyi bir isimle? Evet evet Yates de çok formda. Bunu da biliyoruz.
C'est pas une bonne course euh, aujourd'hui,
Son tırmanışta e, yine bir hamle yapacağız. Biz kazanmak istiyoruz. Bunu başarabilecek miyiz? Göreceğiz.
d'attaquer et de, de gagner.